Herkese merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim çocuklarımın çok çok sevdiği beze tarifimi paylaşacağım. Yumurta beyazlarını kaba alıyorum. Bunu karıştıracağım. Karıştırırken üzerine yavaş yavaş 100 gram pudra şekeri, 100 gram toz şeker olan şekeri ekleyeceğim. Bir çimdik tuz ilave ettim. 1-2 damla elma sirkesi. Büyük parçalar halinde koyacağım ve ortasını da düzleştireceğim. Ki daha sonra ortasına krema koyayım diye. Pembe çok güzel bir kremamız olacak. Bir paket krema koyuyorum. Bir damla vanilya koyuyorum. Pudra şekeri koyuyorum. Şöyle bir hal aldı. Bunu ekliyorum kremama. Ay, öyle güzel bir krema oldu ki bakar mısınız renge? Pembiş pembiş, harika. Üzerine şöyle şu kadar portakalın suyunu sıkıyorum. Kabuğunu rendeliyorum. Ve pudra şekeri koyuyorum. Şöyle bir kırıyorum. Gerçekten evdeki herkesi çok mutlu edecek bir tarif. Afiyet bal şeker olsun.